KURAN'a göre fakirliğin sebebi nedir? Bunu hiç araştırdınız mı? Yani Kur'an'da fakirlikle alakalı Rabbimiz ne demiş? Şimdi size birkaç ayet okuyacağım. Ve insanların ya da toplumların, devletlerin, ülkelerin neden fakirlik, açlık ve sefalet içinde ya da bireysel olarak bir insanın neden fakirlik çektiğini net bir biçimde inşallah anlayacaksınız. Rabbimiz 16. surenin yani Nahl suresinin 112. ayetinden itibaren şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah kendilerine her taraftan rızıkların geldiği, güvenli ve refah içinde olan bir toplumun örneğini verir. Dikkatle dinleyelim. Fakat sonra Allah'ın nimetlerine karşı nankör kesildiler. Sonuç olarak Allah onlara açlığın ve güvensizliğin zorluklarını tattırdı. İşte böyledir yaptıklarının bedeli. Ne diyor Rabbimiz? Güvenli ve refah içinde olan bir toplumun örneği budur diyor. Onlar Allah'ın nimetlerine karşı nankör kesildiler diyor. Şimdi nankör kesilmeyi çok farklı algılayabilirsiniz ama devamını okuduğumda ayetlerin bu nankörlüğün ne olduğunu göreceksiniz. Küçük bir kopya vereyim. Bir misafirliğe gitseniz akşama kadar sizin için hazırlık yapmış ev sahibi. Önünüze koyuyor nimeti ve siz diyorsunuz ki ben bunları yemem. Küçük bir kopya olsun. Devam edelim. Aralarından kendilerine bir elçi gitmişti. Fakat onlar onu reddettiler. Sonuç olarak haddi aşmalarından ötürü azap onları vurdu. Bu nedenle Allah'ın helal ve iyi olan rızıklarından her şeyi yiyin ve Allah'ın nimetlerine karşı minnettar olun. Eğer yalnızca ona tapıyorsanız. Helal ve iyi olanlardan yiyecekmişiz. Haram olanlar nedir? Devamında zaten onu söylüyor Rabbimiz. 16. surenin Nahl suresinin 115. ayeti. O size sadece ölmüş hayvanları, kanı, domuzun etini ve Allah'tan başkasına adanmış yiyeceği haram kılar. Yani Allah'tan başkasına adanmış hayvanlar diyor ya En'am suresi 145'te. Onun detayını veriyor burada. Eğer birisi kasıtlı veya kötü niyetli olmaksızın bunları yemeye mecbur kalırsa o zaman Allah bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Bir sonraki ayete çok çok dikkat edin. Yalanlar uydurup onları Allah'a atfetmek için kendi dillerinizle bu helaldir, şu haramdır diyerek yalanlar söylemeyin. Şüphesiz yalanlar uydurup onları Allah'a atfedenler asla başarıya ulaşamazlar. Arkadaşlar bu ayetler bize çok net bir biçimde söylüyor. Diyor ki 4 tane haram var. Yenilebilir 4 haram var. İşte o güzel bir toplum, o güzelim toplum Allah'ın nimetlerine karşı nankör kesildiler. Peki nankör kesilmelerinin ne demekmiş bu nankör kesilmek? Allah'ın helal olan, Kur'an'da onlara haram demediği rızıkları haram saymak. Az önce kopya vermiştim ya. İşte Rabbimiz bize türlü türlü güzel güzel nimetler yaratmış. Her toplumda farklı bir yiyecek benimsenmiştir. Örneğin Çinliler işte ne bileyim çekirge yiyor, onu yiyor, bunu bilmiyoruz. Onların kültüründe bu böyle. Ya da bizim kültürümüzde işte keçi, koyun, dana yeniyor mesela. Eğer biz bir Çinli olarak doğsaydık ve Kur'an'ı kabul edip bir teslim olan olsaydık, Ne diyecektik? Yani o ne kadar kötü koyun eti yiyorlar, yağlı yağlı. Hiç güzel değil. Biz yağsız köpek yiyoruz mesela. Yani bize göre çok yanlış değil mi bu? Ama onlara göre bu, onların kültürü bu. Ya da hepsi yemiyor zaten bunu. Ben afaki örnekler olsun diye söylüyorum. Lütfen bunun üzerinde düşünün. İçinde doğduğunuz toplumun kültürünü dinleştirmeyin. Bizim dinimize göre 4 tane haram vardır. Kan, leş, domuzun eti, Allah'tan başkasına küfürle adanmış hayvanlar. 4 tanedir. Bunun 5.si yoktur. Gidip her şeyi yemek zorunda mıyız? Değiliz. İşte Rabbimiz diyor ki sizin için helal ve iyi, güzel olan şeylerden gidin yiyin. Ama neden dilinizin dönmesiyle şu helaldir, şu haramdır diyorsunuz? İşte bunu yapan toplumlar, ki Orta Doğu toplumları bunu içeriyor, görüyorsunuz. Açlık, sefalet, kaos, savaş, katliam, kan bir türlü durmuyor toplumlarda. Allah'ın nimetlerine nankör kesildiği için oluyor bunlar insanların. İnsanlar Allah'ın haramlarını kabul etse ve dese ki bu 4 haram dışında bir haram yoktur kardeşim. Haram demek Allah'ın bir şeyi yasaklaması demektir. Öyle oturup düşünerek, tefekkür ederek ya da ne bileyim birilerine sorarak haram bulunmaz. Kur'an'da açıkça belirtilmiş olması gerekir bir haram. Kur'an'da bir haram belirtilmemiş mi? Bu helaldir. Her helal şeyi gidip yemek zorunda değilsiniz. Kur'an'da böyle bir ayet yok. Kur'an'da şöyle bir ayet mi var? Bu 4 haram dışındaki her şeyi gidip bulup tek tek yiyeceksiniz. Gidin Afrika'da ormanın bilmem ne köşesindeki börtü böceği değil. Ya yok, böyle bir şey yok. Her top, Kur'an evrensel bir kitaptır. Kur'an tüm dünyaya, alemlere rahmettir. Yani bunu anlayın. Kur'an'ın evrenselliğine delildir bu ayetler. Bir Çinli, bir Rus, bir İngiliz, bir Alman, bir Amerikalı, bir Orta Doğulu fark etmez. Müslüman olduğu zaman kültürünü değiştirmesine gerek yoktur. Sadece ve sadece şu dördüne dikkat etmesi gerekir. Kan, leş, domuz eti, Allah'tan başkasına küfürle adanmış hayvanlar. Bu. Yani bunun dışında bir şey yok. Yasak yok. Yasak olmayan her şeyi yemek zorunda değilsiniz. Konuyu neden bir şeyi yiyip yememekle bağlantılı zannediyorsunuz? Mesele şu. Mesele Allah'ın bir şeyi haram kılıp kılmaması. Rabbimiz bunu haram kılmış mı? Hayır. Bu haram değil. Eşek eti helal mi? Helal. Git ye. Ya kardeşim benimle ne alakası var konunun? Allah bir şeyi haram kılmış mı kılmamış mı? Mesele bu değil mi? Evet. Allah bunu haram kılmamış. Kırgızlar at yiyorlar ama Müslümanlar. Yani şu an Sünnilik ve Şiilik inanç dinlerine bakarsanız Kırgızların hepsi cehenneme gidecek. O mantıkla bakarsak eğer. Hayır arkadaşlar. At eti haram değildir. Ama siz bunu yemeyebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Yemediğiniz nimete neden kötü muamelesi yapıyorsunuz? Allah'ın yarattığı her nimet güzeldir. Ama siz kültür olarak bunu yemezsiniz. Onların kültüründe at eti yemek var. At yiyorlar adamlar. Yiyebilirler. Haram değil, bir şey değil. Siz neden haram diyorsunuz? İşte bu fakirliğin sebebidir. İşte bu toplumların sefalet içerisinde, yokluk içerisinde yaşamalarının sebebidir. Çok basit bir örnek. Sizin evinize bir misafir gelse, öğlen 12'den akşam 6'ya kadar hazırlık yapmışsınız. Misafir geliyor ve sizin masanızda diyor ki bunu kaldır, bunu yemem, onu yemem, şunu yemem. Bunlar yenmez. Böyle bir şey dediğini düşünün. Ne hissedersiniz? İşte alemlerin Rabbine aynı şeyi yapıyor insanlar. O haram, bu haram, şu haram. Bu sadece yiyeceklerde, yiyecek üzerinde şu an bildiğim kadarıyla Şiilik ve Sünnilik dinlerinde 42 tane haram var. 42 tane. Bunların hiçbiri Kur'an'a dayanmıyor. Kur'an'a dayanan 4 tanesi var. Kan, leş, domuz eti, Allah'tan başkasının küfürle adanmış hayvanların eti.
İşte insanlar bu yasakları takip ediyor. İnsan ürünü peygambere atfedilerek, iftira edilerek uydurulmuş yasaları takip ediyor. Sonrasında da diyor ki bizim toplumumuz neden <clears throat> toplumumuzda kan durmuyor? Neden toplumumuzda refah yok? Neden sefalet, açlık var? Bunun sebebi işte budur. Allah'ın, bakın ayete dikkat edin. Allah'ın nimetlerine karşı nankör kesildiler. Sonuç olarak Allah onlara açlığın ve güvensizliğin zorluklarını tattırdı. Siz Rabbin yarattığı güzel nimetlere nankör kesilirseniz, onu kendi kafanıza göre kendinizi ilah edinerek bu da haramdır, şu da haramdır derseniz bu Rabbinize karşı büyük bir nankörlüktür ve Rabbimiz o nimeti sizden alır. Onu ve diğerlerini. Anlatabildim mi? İnşallah bundan sonra Allah'ın yarattığı hiçbir nimete haram demeyelim. Bu dördü dışında hiçbir haram yoktur diyelim. Ve bunun dışında o zaman git şunu ye, o zaman git fare ye. Bilmem kardeşim, konunun bizim bir şey yiyip yemememizle alakası yok. Fare helaldir. Yenilebilir. Ama Kur'an bize diyor ki sizin için helal, iyi, güzel, temiz olandan gidin yiyin. Bana göre bu göreceli bir kavramdır. Yani helal konusu göreceli değildir, Kur'an'a göredir. Ama iyi, temiz, güzel bunlar görecelidir. Bir Çinliye göre çekirge, kırk ayak, ne bileyim işte fare çok temiz, güzel gelebilir. Bu onu bağlar, bizi bağlamaz ki. Bana da iyi gelmiyor mu? Yemem. Ama haram deyip ya da onu kötüleyip ya da onu böyle pis bir şeymiş gibi göstermek Allah'ın yarattığı nimetlere nankör kesilmektir ve sonucu felaket olacaktır. Orta Doğu'nun son 100-200 yılına bir bakın. Ya da son 1000 yılına bir bakın. Hiçbir zaman kavga durmadı. Kaos durmadı. Açlık, sefalet, zulüm, işkenceler durmadı. Allah'ın korumasının dışında kalmak istemiyorsanız, alemlerin Rabbinin sizin önünüze ve arkanıza koyduğu koruyucu meleklerle sizi korumasını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey var. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Hiçbir uydurma yasayı takip etmeyeceğiz. İnşallah Rabbimiz şehadetimiz olan, Kur'an'daki tek şehadetimiz olan eşhedü en la ilahe illallah diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi bize nasip etsin. Esenlikler.